Sevgili dostlar, hepinize selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Dysmantle serisinde yepyeni bir bölümle sizlerin karşısındayım. En son biliyorsunuz sığınağın oradaki pusuya kurban gittik. Uyuyup uyandığım için bütün tuzaklar yenilendi mi acaba? Yani öldük ve tekrardan dirilmek zorunda kaldık ya. Ee, evet sanırım buradaki tuzakları tekrardan yenilemişler. Aynen öyle. İleride bir yerde bir tuzak daha var. Bu arkadaş da tuzağa düşüyordu sanırım. E geçen oynadığımızda tuzağa düştü ama. Tamam. Sevgili dostlar, YouTube'dan izleyenler videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmezse çok çok sevinirim efendim. Şimdiden hepinize teşekkürler, keyifli seyirler diliyorum. Abi şimdi e, bu kurtların orada bir yerde de tuzağa düştük. Ama nerede tuzağa düştüğümüzü hatırlamıyorum. Tamam. Şöyle bir so- e, baltayla takılalım. Dikkatsiz gezintilere bir son mu? Gelecek herkese sığınacak yer var. Ama bu mekandaki tuzaklarınız beni endişelendiriyor efendim. Ziyadesiyle fazla fazla endişeleniyorum. Kim bilir nereye eşti manyaklar. Bu deponun orada bir yerde olabilir sığınak. Şöyle ölmeden güvenli bir şekilde ilerleyebilirsek şahane olur. Şuradaki balıkları da alalım. Selam Dagyot, hoş geldin, merhabalar. Buradan alabildiğimiz kadar balık alabilelim dostlar. üç çeşit balık aldık bile. Bunlardan bazıları çok çok nadir oluyor ve e, gerçekten önemli crafting malzemesi olarak kullanılıyor. Hani bazı eşyalarınızı upgrade'leyebilmek için mutlaka bunlara ihtiyacınız var. O yüzden bulduğumuz her fırsatta balık tutma olayını değerlendiriyoruz ki zaten experience olarak da müthiş experience veriyor. otuz altıncı seviyeye ulaşmış vaziyetteyiz. Ve hani hızlıca seviye toplamak için buna ihtiyacımız var. Ee, içerisi yağmalanabilir bir alan mı? Kesinlikle öyle ama içeri girmeye gerek var mı bilmiyorum. Gelen herkese sığınacak yer var diye böyle bu çiftlik evi pek davetkar görünmüyor. İçeri girmenin bir yolunu bulmalıyım. Sığınak buradaki çiftlik evinin orada bir yerde olabilir. Bakın içeride zaten zombiler var. Hem de iki tane mi yoksa bu diğerlerinden daha upgrade'li bir şey mi, böyle çift kollu falan gibi? Sanki bana diğerlerinden daha upgrade'li bir şey gibi geldi. Ee, şöyle bir etrafta dolanacağım. Hani belki yakınlarda save alabileceğim bir yer vardır.
Ya da belki şu eşyaları... Aa. Şimdi öldük. Şu yaratık çok tehlikeli diye biliyorum. Özellikle dar alanda sıkıştırdığı zaman garanti öldürüyor bu bizi. Yavaş. Baksana bin iki yüz altmış experience verdi. bin iki yüz altmış. Yok mu böyle etrafta bir yerde bir şey ya? Güzel. Malzeme geldi en azından. Odunları falan topla. Bir cam basalım mı? Ne olur ne olmaz. Bir sığınak mığınak bir şey arıyor insan ya. Felaket sonrasında hayatta kalmaya çalışıyoruz efendim. Oyunun olayı bu. Çekil kenara. Bak şurada devasa malzeme yığınları var. Araba blokları. Bence buradaki dört e, varil orayı patlatır. Ve buraya bir geçiş açar ama buraya geçiş açması gerekiyor muydu? Yok mu hiç yakınlarda bir yerde kamp ateşi ya? Eyvah. Güzel. Kaçabildik. Mobilde oynadığımız oyunun adı M M A Manager'da efendim, evet. Baksana. Burada sanki böyle hani radyo yayını yapılıyor gibiydi burası. Ee, ne yapılabilir buradan? Kemiği yiyebiliyor muyuz? Sağlığın tamamen dolu. Sağlığımın tamamen dolu olması değil de yiyebilmem ilgimi çekti gerçekten. Kurtuluş yakındır. Ee, burası sığınağı aradığımız yerin başı. Şöyle aşağı bir yere dönersem sanırım. Şuraya bir yere dostlar. Gidip ekipmanlarımı bırakabilirim. Otur kalk yapmadığım için tuzaklar da yenilenmez. Burayı rahatlıkla lootlayabilirim. Kemik yere düştü canım. Yemedik kemiği.
Ee, önemli değil dostlar. Bakın size şöyle göstereyim. Oyunu belki yeni izliyorsunuzdur. Hani e, bizim zaten ağzına kadar dolu bir materyal kutumuz var. Deli divane materyalimiz var. E, herhangi bir sorun mevcut değil. Herhangi bir sıkıntı yok materyallerle alakalı. Burası benim girmem gereken çiftlik evi, öyle değil mi? Tamam, buranın etrafında bir depolama alanı görmemiş olsam da en azından içeriye tertemiz sıfır loot'la girebileceğim. Kapı engellenmiş. Kapı engelle... Ee, o sizle mi uğraşacağım ben ya? Kırar kapıyı girerim içeri. Sizle mi uğraşacağım? Elimizdeki silah oldukça kuvvetli zaten. Hani dilediğimiz gibi kapıyı açıp girebiliyoruz. Kapıları kırabiliyoruz. Efendim ben oyunu beğeniyorum açıkçası. Oynarken keyif alıyorum. Tehlikeli takipçi. Oğlum ne oluyor? E, bu boss. Bu boss. Ama bana böyle bir şey olacağı söylenmedi. Benim buradan bir an evvel çıkmam lazım. Orada bekler misin? Teşekkür ederim. Müthiş güzel yerde sıkıştım. Bir cam basayım da. Kapıyı kırarsam burada benim hayatımı kaydırır bu arada. Bizim yapacağımız şey ne biliyor musunuz? Bununla açık alanda dövüşmek. Bak burada gizli bir oda var. Aa, bunu patlatırsam ölürüm. Şuradan dışarıyı bir aç. Açık alanda ben bunu yerim ya. Şu çayı bir kenara al. Duvarlar yazılarla dolu. Belki de olan bitenin cevabı burada olabilir. Odayı incele. Aga odayı inceleyeceğim de bir saniye. Pst. Şunu da tut. Eyvallah. İşte bu. İki el bombalık canım var. İki iki. İki el bombalık canım var. Adamın canını sıkma.
Bak, iki el bombasına bitti abi herif. İki el bombasına gitti. Şimdi bu boss'tu yanlış bilmiyorsam. Ee, bildiğim kadarıyla bosslar e, oturup kalksanız bile bonfire'da bir daha spawn olmuyor. Aa bak buranın duvarları sağlam. Öyle duvarlarını kıramazsın diyor. İçerideki yazıları falan okuyacağız ama öncesinde e, bir loot yapmalı ya da bu yaptığımız loot'u yerleştirecek bir yer bulmalıyız. Ha, bir yer bulsak hakikaten güzel olur. Ya da şöyle yaparız. Her şeyi kırarız, tamam mı? Buraya bir işaret koyarız. Git gel yapıp kalan loot'u öyle alırız. Nasıl fikir? Bence güzel. Bu arada loot'ların yerden kaybolma durumu yok dostlar. Her zaman orada kalıyorlar. O yüzden endişe etmeyin. Loot'lar olduğu yerde kalır. Biz de rahatlıkla görevi hallederiz. Döndüğümüzde de hani her şeyi alır geçeriz. Güzel. Eşyaları şöyle bir parçalayalım. Hani maksat ana göreve ilerleyelim. Şey ana görev dediğim yan göreve ilerleyelim. Görevi yapmış olalım. Bu sığınakta ne olmuş, ne bitmiş, ne yapılmış. Hani insanları kurtarmak adına atılan mesajların ardında aslında ne varmış? Hani bunları bir öğrenelim dostlar. Evet, duvarlar da bu arada kırılabiliyor. Duvarları kırmak iyi bir fikir mi bilemedim. Bakalım radyo sinyalinde ne diyor?
Snakes into our garden. Do not disclose the location of our beloved island to any outsider. This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Adanızın koordinatını ya da adada olup biteni kimseyle paylaşmayın diyor. Burada bir şeyleri gizli tutma çabaları var. Acaba niye? Ee, sevgili Elegan, hiçbir fikrim yok ne yazık ki. Twitch'in ödeme metoduyla alakalı hiçbir fikre sahip değilim açıkçası. Yani belki yükleme yaptığınız zaman hesabınızdan e, para tahsis edilebilir, bilmiyorum. Yani şayet ki e, Prime'ı ilk ay kullanıyorsanız ilk ay ücretsiz. Mastercard'ınız varsa sonraki aylar da ücretsiz. Hani sonraki bir ay da ücretsiz. İki aya kadar ücret tahsis etmemesi normal. Öteki durumu bilmiyorum efendim ne yazık ki. Sorun nedir, neden kaynaklıdır, ileride bir sıkıntı olur mu, bir sıkıntı çıkar mı? Ne yazık ki bu konuyla alakalı bir malumata sahip değilim. Yani e, olabilecek en olası ihtimali siz hesabınıza yükleme yaptığınızda sizden keserler diye tahmin ediyorum. En olası ihtimal bu gibi duruyor. Yanılıyor olabilir miyim? Elbette yanılıyor da olabilirim.
Pekala, iyice cılkını çıkartmak üzereyim, öyle değil mi? Ki ben cılkını çıkartarak oynamayı seviyorum biliyorsunuz. Şurada Allah ne verdiyse her şeyi alalım. Ben bütün duvarlara kadar sökeceğim ilerleyen aşamalarda. Ama şimdi içeri girip bir sonuçlara bakalım. Hani bu oda nedir, neyin nesidir, e, insanlara böyle bir tuzak neden kurulmuş, ne yapılmış, ne edilmiş, gidelim bir sorunun cevabını alalım, sonra gene sökeriz. Sığınak buranın aşağısı. Baksana, girişi görüyorum kenarda. Sürekli beni izliyorlar, dinliyorlar. Yeniden ortaya çıkmak, yeniden ortaya çıkan bunun bir parçası biliyorum. Ne yeniden ortaya çıkan ne? Bahsettiği kim ve neden kırmızı? Kim kırmızı? En kısa zamanda gizli tuzakları temizlemeliyim. İstenmeyenlerin beni görmesini ve koklamasını istemiyorum. Wow. Bu delikleri açıklıyor. Evet, burada tuzaklar var. Bu delikleri açıklıyor. Birçoğu sığınağın cazibesine yenik düştü. Kutsal karga göletindeki kafatasını, kafatası ağaçları, kafatası ağaçları ve hasat mı? Sığınak neyi cezbediyor abi? Hıt hıt hıt. Bu, bu dolap kaldı bir tek. Bu kaldı. Teşekkür ederim Babadon. İyi oyunlar dileğin için çok çok sağ ol. Eyvallah. Kuzeydoğu deresini takip edip kutsal bölgeye arıyorum. Ahırı ve kut, e, kullanılmayan metal hastalık kulesini geçtim. Evet. Dereyi takip ederek karga göletini bul. Kafatası ağaçlarının oraya yerleşmiş şeyleri bul. Abi dereyi kar, e, takip ederek karga göleti. O zaman biz bu derenin üst kısımlarına doğru böyle gideceğiz dostlar. Şimdi oyunda sıkıntılı yan şu. Yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki. Hani dereyi takip etmek şu an kesinlikle daha mantıklı olurdu, evet. Ama içimdeki loot aşkı o kadar büyük ki her yeri yağmalayasım var. Bak ileride alınacak mantarlar var. Mantarlara ulaşma şeklim. Aha da bu. Burada böyle şu odadaki duvarlar hariç bütün duvarlar kırılabilir durumda. O yüzden manyamamaya çalışacağım. Bitmez çünkü öteki türlü. Buraya gidip bir tur daha geri geleceğim ya bir de.
Tabii tabii tabii. Bunların hepsi lazım oluyor. Ee, sevgili Fusa. Hani misal upgrade yapıyorsun diyelim. Bu topladığın odunların hepsini bir araya getirerek e, kütük haline falan getiriyorsun böyle. Kalas haline getiriyorsun. Oradan silahını upgrade yapabiliyorsun. Ya bunların hepsi upgrade için lazım oluyor yani. Ee, zaten bende binlerce depolu da. Olsun. Hayır bir de yarım bırakmak da istemiyorum, anladın mı? Böyle bir şey gibi. Bir kere başladın mı yapıştırasın geliyor sürekli. Rahatlatıcı. Tamam, geri kalanları kalabilir ya. Şu hareket edeceğim alanı da bir rahatlatayım. Oh. Şimdi benim ne yapmam lazım? Aha. İleride bir yerde kamp ateşi var ama dikkatli olalım. Bu ilerideki kamp ateşi tuzak olabilir. Hiçbir sıkıntısı yok. Şahane. Abi şimdi bak o kadar hızlı seviye kasacağız ki. Çünkü içeride evi de mahvettim ya. Ya evi de yedim bitirdim. Ağaçları da kırabiliyorsunuz bu arada. Oo, altmış saat oynayıp geri dönesin geldi. Harika değil mi? E oyunun adı Dysmantle efendim. Pekala. Aa, oyun bitmedi. Biz yarım bıraktık. Şurayı toplayalım. Her yeri kırmayacağım. Sonrasında derenin yukarısına çıkmaya çalışacağım. Yok galiba bir tur gel git yetmedi. Bir tur daha ihtiyacımız var. Ne ekersen onu biçersin isimli bir görev var dostlar. O görevi halletmeye çalışıyorum. Daha doğrusu zaten Batı Çayır altındaki bir otoparkta da hani çok yüksek miktarda malzemenin depolandığı söylentisi var. E, bu söylentiyi de takip etmeye çalışıyoruz bir yandan. Hani mümkün mertebe oyunun bütün içeriğini eme eme oynamaya devam ediyoruz efendim. Bütün evi şey yapmayalım, bütün evi toplamayalım da manyak gibi. Oyunun ismini mi? Tabii ki, tabii ki chat'e yazabilirim. Şu peteği de bir kıralım. Şu. Aa, zaten biri yazmış galiba. Bu. Aynen, birisi bak Caps Lock'la yazdı.
Şuradaki malzemeleri de alalım. Aga ne kadar materyal topladıysak yani kaç tur çıktık girdik çıktık girdik. Hala teslim edemedik ama bakın çok yüksek miktarda deneyim puanı kazanıyoruz. Bu koyduklarımızın her biri görüyorsunuz deneyim puanı olarak geliyor. Ve siz orada olmasanız bile boşaltılmaya devam ediliyor. Hani ana sandığa bırakıyorsunuz ürünleri. Onlar ana sandıkta size tecrübe puanı kazandırmaya devam ediyorlar. Bu oyunda loot yapmak, canavar kesmek bunların her biri çok çok yüksek miktarda experience veriyor. Bir otur kalk yapsak aslında seviye otuz yedinin gücünü de veririz de gerek yok. Şimdi son kez bunları bir bırakalım. Ee, el bombasıyla geziyorum. Hala el bombam ve bandajım var. Burada yapılabilecek en mantıklı şey ne? En mantıklı şey tabii ki şu köprüyü takip etmek. Neden? Çünkü diyor ki dereyi takip ederek karga göletini bul. Ee, burası karga göleti değil galiba. Aa, başımız belada mı? Sanırım evet. Güzel. Onarmak için titanyuma ve demire ihtiyacım var. Burada da mı bir yan görev var ya? Pike'nin çelik fabrikasına, Pike'ın, Pike değil, Pike'ın çelik fabrikasına git ve bağlantı kulesini onar. E zaten bizim titanyum yapmayı öğrenmemiz gerekiyordu. Bizim titanyum yapmayı öğrenmemiz gerektiği için burası normal. Bence kuleye şu keçileri kaçırmış çiftçi saldırıyor. Sonraki gelecek olan kişinin Pike'ın çelik fabrikasından titanyum ve demir alması lazım. Buranın batısında batı katırın yanında. Abi tamam. Eyvallah da. Nerede olduğunu söyledin de bize. Buranın yukarısı batı katır nere? Bu kadar <laughs> aldığımız görevi nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Ne karga göletini bulabildim. Ne diğer görevleri yapabildim. Şu ölümümün işareti bu arada. Gidip ölümü alsaydım keşke. Şimdi biz dereyi takip ederek karga göletini bir bulalım. Merhaba. Buradan bana böğürtlen ver. Teşekkür ederim. Aa, devi nasıl halledeceğiz? Şöyle halledeceğiz. Deve kilitleneceksin. Yapıştıracaksın el bombasını. El bombasının ona gerçekten bu kadar az vurma ihtimali var mı ya?
Asit azıcık yaktı ama sorun değil. Hala fırlatma bıçağımız var bıçak olarak. Gayet güzel. Karga göleti ileride. Çok iyi. En azından bari bir görevi yapmış oluruz ya. Fisher'ın araba hurdalığı. Darboğaz Vadisi. Buraya kadar gelebildik. Buraya da şükür. Karga göleti buranın ilerisinde. Fisher'ın araba hurdalığını bulduk. Buralarda keşfedilebilecek yerler var. Şurada ünlem işaretiyle yanıp sönen bir yer var. Ne, neyle alakalı bilmiyorum. Herhalde o Batı Çayırı'nın otoparkıdır diye tahmin ediyorum. Çünkü çok çok fazla görev var. Ee, buraya gideceğiz. Karga göletini bulacağız. Pike'ın çelik fabrikasına falan sonra gideriz. Şimdilik bu eldeki görevleri bitirelim. Hı hı, ben arayıp bulurum Fusa, sağ olasın. Ben arayıp bulurum, eyvallah. Hay ebeni. Her şey reslenecek şimdi. Her şey reslenecek şimdi. Eyvah. Neyse, en azından cesetlerimden birini almış oldum. Ve işin kötü yanı şu iri kıyım arkadaşın sürekli başımıza sorun çıkaracak olması, öyle değil mi? Düşer misin aşağı? Teşekkürler. Bay bay. Sanırım bandajlarımdan birini burada kullanacağım. Karga göleti yukarıda. Karga göleti yukarıda, tamam. Bir tur bir bandaj kullanalım mı? Şahane olur gerçekten. Güzel. İyi experience veriyor da burası, etrafı dolu. Aha, karga göleti. Karga göletini bul. Kafatası ağaçlarının oraya yerleştirilmiş şey. Kafatası ağaçları. Yani kafatası ağaçlarından kastı ne olabilir? Kürekle kazacağız. Kafatası ağaçları dediği ağacın üstüne kafatası bağlı. O kafatası bağlı olan yerleri kazacağız usta. Değil mi? Gizlenmiş şeyi bul. Oraya yerleştirilmiş şey.
Umarım bunlar sandığım şeyler değildir. Abi kemik ve çelik yani sandığın şeyler büyük ihtimalle. Ee, elektronik parça falan çıktı. Çok iyi. Üzerinde inek kafatası olan ağaç kuru kafatası. Evet evet evet. Kuru kafa ağacı doğru. Tüylerim diken diken oldu. Benim olmadı. İlerlemeye devam et. Asıl bulmamız gereken şey ne? Bize malzeme olarak ne vereceksin? Bu hiç hoşuma gitmedi. Görev tamamlandı. Ne ekersen onu biçersin. Sığınak vaadi meğer çoktan ölüp gitmiş bir suçlunun yolcuları tuzağa çekmek için uydurduğu bir hikayeymiş. En azından yolcuların eşyaları ziyan olmayacak. Evet. Çok basit bir görevdi. Şu ee, arızalı bağlantı kulesi görevine gidilebilir. İşte Pike'ın çelik zıbıdığı için. Çok bir şey vermedi loot olarak. Çelik verdi, elektronik malzeme verdi. Tamam hani elektronik malzeme falan da zor bulunuyor genelde ama o kadar nadir değil hani böyle baktığın zaman. O kadar nadirlikte bir şey değil. Bu araba hurdalığında ne arıyoruz bilmiyorum. Ama bakalım efendim. Şimdi şöyle yapalım sevgili dostlar. O düşme, düşme. Kamp ateşine oturup kalkalım. Artık hani yapacak bir şey yok. Zaten bir kere öldük. Şöyle kamp ateşine oturup yetenek puanımızı verip çiftçi, bitki, bitki büyüme hızı, yemekten kazanılan sağlık, arama verimliliği, yapı ustası. E bunların hiçbirini istemiyorsam iyileşme miktarı alalım madem. Envanterimiz güzel. İcat et, ürette ne var? Nadir sıkılaştırıcı. Bak misal nadir sıkılaştırıcımız olduğunda bu bizim taşıma kapasitemizi daha da arttıracak. Usta maymuncuk için titanyum lazım. Usta maymuncuğu bulacağız. Safari giysisi için kaktüs bulamadım. Titanyum bulduğumda motosiklet kaskı takıp hasar bloklamayı da arttıracağım. Ya da askeri miğfer takabiliyoruz. Hasar geri çevirme var artı yüz yani. Vurduğu gibi kendi kendini öldürür. Balık zokası. Balık tutma hızını yüzde elli arttırır. Yani çok önemli değil de. Ha bu tılsım. Tüh, yapmaya gerek yoktu aslında. Gerçi balık tutarken kullanılabilir. İnşa etme limiti. Tamam. Silahtan burada tüfeğe baya baya ilerledik. Jiroskop. Dairesel hareket esnasında adımlamayı kolaylaştırır. Canavar tuzağı.
Evet. Evet, neyse. Sevgili dostlar, Dysmantle'dan bu bölümlük bu kadar efendim. Vakit ayırıp izleyen herkese teşekkürler. Gelecek bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, yapamadığımız diğer görevleri yapacağız efendim. Ee, hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.